Şimdi uzunluğumuza D diyecek olursak öncelikle D yolunu 5'lik hızla T süre yani 10'da almış. O zaman 50'dir. Şimdi burası 50 ise biz 3, 4, 5 üçgenini kullanacak olursak burası 53. Burası da 37. O zaman arkadaşlar burası eğer 50 ise yani 37, 53'ün karşısı 4K ise 1K'mız 25 bölü 2 olur. LM arası uzaklık da 37'nin karşısı olduğu için 3K olacağından 75 bölü 2 yani 150 bölü 4'tür. Şimdi akıntımızı bulacak olursak 150 bölü 4'lük yolu yatayda aldıran akıntı hızıdır. O da yine 10 saniyede aldırmıştır. Buradan sadeleştirecek olursak akıntı hızımızın değeri de bu da akıntıydı. 15 bölü 4 metre bölü saniyedir. Şimdi buradaki cismimizin bu tarafa doğru arkadaşlar bir yüzücünün hızı varmış. Yüzücünün hızı 5, akıntı hızı ise bu tarafa doğru 15 bölü 4 idi. Şimdi ML arasındaki alınan yol soruluyor bize. Kaç saniye sonra diyor. Onu da bağıl hız çarpı T sürede alacaktır. ML arasındaki yolumuz 150 bölü 4. Bağıl hızımız ise 5 eksi 15 bölü 4 idi. Farklarını alacağız. Buradan da T olur. 150 bölü 4. 20'den 15'i çıkartırsak 5 bölü 4 çarpı T olur. Buradan da 4'ler sadeleşirse T süremiz 150 bölü 5'ten 30 saniye gelir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Şimdi düşey hız hızı verirdi. Yani burasının genişliği D olursa düşeydeki yol düşey hız çarpı T süreden. Buradan da karşıya varma süreleri yalnızca düşey hız bileşenine bağlı olup düşey hız bileşenleri aynı olduğundan karşıya varma süreleri de aynıdır. Eğer akıntı hızımızı arkadaşlar şöyle bir birim ekleyecek olursak bu durumda K yüzücüsünün aldığı yol 3'e 2, 3'e 2, 3'e 2 buraya gelecektir.
K yüzücüsü bu noktaya gelirken N yüzücüsü de yine aynı noktaya varacaktır. Akıntıyı eklersek. Aynı mantıktan M yüzücüsü de yine aynı noktaya varacaktır. Yine L yüzücüsüne de eklediğimiz zaman o da yine aynı noktaya varacaktır. Yani yere göre hızları her üçü hepsinin de doğrultusu bu noktaya, yani O noktasına ulaştığından aynı noktaya çıkacaklardır cisimlerimizin hepsi. Akıntı hızımızı bir birim almıştık, unutmayalım. Akıntıyı eklersek dedik. Bu durumda ikinci yargımız da doğrudur. Yere göre hız büyüklükleri ise şekilde görüldüğü gibi farklıdır. En büyük K'nındır. Sonra L, sonra M, sonra da N'dir. Dolayısıyla yanlıştır. Çünkü bize aynı olanlar soruluyor. Cevabımız 1 ve 2 D seçeneğidir. Tüm durumda yüzücüler yere göre hız vektörlerinin uzantısı noktasındaki karşı noktaya ulaşır. Şimdi biz burada V hızına bu vektör olarak alacak olursak ucuna da akıntıyı eklememiz gerekiyor ve M noktasına ulaşması gerekiyor. Bu durumda bizim yere göre hız vektörümüz de şekildeki çizdiğimiz vektör olacaktır. Yere göre hız. Şimdi bu durumda akıntı hızımızın birimi 2 birim ve hız büyüklüğümüz ise şuradaki bakınız üçgenden 3, 4, 5 üçgeni kullanacak olursak o da 5 birim olacaktır. Bu durumda V hızımızın büyüklüğüne 5 birim, akıntı hızının büyüklüğüne de 2 birim dersek oranımız 5 bölü 2 gelir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Şimdi alfa 45'ten küçükmüş. Mesela 37 derece versek. Burası VL hızımız. VL hızının uç kısmına V akıntıyı ekleyecek olursak, o zaman bizim yere göre hızımızın, şu hızımızın, L'nin yere göre hızının K'ya eşit olması lazım. Tıra. Şimdi tırın hızı VK akıntı hızından büyük müdür? Hemen buraya bir 37 derece yazacak olursak 5V dersek buraya, o zaman akıntı hızımızın değeri 53'ün karşısı olduğu için 4V, K'nın değeri de 3V olacaktır. K'nınki 3V ise Akıntı hızının büyüklüğü yani V akıntımız 4V'dir. Daha büyük değildir, daha küçüktür. Birinci yargımız yanlıştır. Nehir ters yönde aksaydı sürücü yüzücüyü doğu yönde gidiyor görürdü diyor. Bu durumda arkadaşlar nehir ters yönde aksaydı şöyle aldığımız zaman nehrin hızını ters yönde alacağımız zaman bu yönde yere göre hızımız bu olacaktı. Dolayısıyla düşey hızımız aynı ancak bir de yatay hız oluşacağından burada şöyle bileşenlerini ayırdığımız zaman yatayda birbirini duruyor görür, düşeyde duruyor görür ancak yatayda sürücüyü doğu yönünde yüzüyor görür. İkinci yargımız doğrudur. Tırın hızının büyüklüğü artırılırsa sürücü yüzücüyü güneye doğru. Tırın hızını arttırırsak arkadaşlar tırın hızı buydu. Daha büyük olursa o zaman da güneye doğru şöyle tırın hızı bu olsaydı o zaman yüzücünün hızı da daha küçük olacaktı. Yani buydu. V yüzücü, bu da V tır daha büyük olsaydı bu durumda sürücü yüzücüyü diyor. Sürücü yüzücüyü bu yönde görecekti. Yani güneye gidiyor görecekti. Üçüncü yargımız da doğru olur. Cevabımız 2 ve 3 D seçeneğidir. Şimdi şöyle bir kare bölme çizerek anlatacak olursak arkadaşlar, düzgün bir kare bölme. 4 birim burada yatayda olsun. Sonra 8 birim de düşeyde çizecek olursak. Şimdi 4 birim demiştik buraya. Buraya 4 çizdik. Buraya da 8 birim çizecek olursak şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şimdilik bize yeterli olur. Bakınız. Şimdi burada K'nın şuradan başladığını düşünelim ve K'nın hız vektörünü şu şekilde alsak. Bu VK'nın hız vektörü olsun. Çıkması uzantısını alacak olursak burası yani neresiymiş? S noktasıymış. Diğerini de buradan başlayarak alacak olursam o da arkadaşlar şu şekildeymiş.
Bunların düşeyleri eşit miktar olmalıdır. Sebebini söylüyoruz. Çünkü karşıya geçme süresi nehrin genişliğinin, yani burasının düşey hız bileşenine oranına eşittir. Karşıya aynı anda geçtiklerinden düşey hızları eşit olduğundan düşey hız bileşenleri eşittir. Düşey hız bileşenleri eşittir. Eşit olur. Şimdi bu mantığa göre akıntı hızımızı 2 birim alsak, tabi bu da S'ye doğru gidiyordu başlangıçta. Akıntı 2 birim aldığımız takdirde burası akıntı olsun. O zaman aynı akıntıyı L içinde alacağız. L içinde burası olacaktır. Bu durumda yere göre hızlarımız K'nın yere göre hızı şekildeki çizdiğimiz olacaktır. O zaman K buraya çıkacakken yine L'nin de yere göre hızı aynısı çizecek olursak o da buraya göre çıkmış olacaktır. Bu durumda arkadaşlar K ve L aynı noktaya çıkmıştır. Birinci yargımız doğrudur. K'nın suya göre hızı L'ninkinden büyüktür. Evet, gördüğümüz gibi bakınız. K'nın suya göre hızı bu çizdiğimiz kırmızı vektör iken L'ninki de bu vektör olduğundan daha büyüktür. Doğrudur. Yüzücülerin yere göre hızları eşittir diyor. Yere göre hızları arkadaşlar burası K'nın yere göre hızı, bu da L'nin yere göre hızı olduğundan K'nın yere göre hızı L'nin yere göre hızından daha büyüktür. Yani eşit değildir. Cevabımız 1 ve 2 D seçeneği olur. X yüzücüsü Tx sürede M noktasına, yani X buraya geliyormuş. 2 birimlik yol alıyormuş. Y yüzücüsü de TY sürede R'ye çıkıyormuş. O da buraya geliyormuş. Yani onun da aldığı yol 4 birim. Şimdi yataydaki yolu, yatay yolu akıntı aldıracaktır. Akıntı hızı aldırır. Akıntı hızı ikisi için de aynı olduğundan 2 birimlik yolu ve akıntı hızı Tx sürede aldırırsa 4 birimlik yataydaki yolu yine aynı akıntıda Y'ye TY sürede aldırıyormuş. Buradan taraf tarafa oranlayacak olursak X'in Y'ye oranı akıntılar sadeleşirse 1 bölü 2 gelir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Durmakta olan gözlemci zıt yönlerde yüzüyor görüyor ise akıntıyı şöyle bir birim olarak ekleyecek olursak bunlar birbirine doğru hareket ediyor olmalıdır. Bu durumda X'in hızı yere göre çizdiğimiz olacakken Y'nin hızı da yere göre bu çizdiğimiz olacak ki bunlar durgun gözlemci zıt yönlerde hareket ediyor görür. Bu durumda da bunların doğrultularını yere göre çizecek olursak tam orta nokta olan bu yol bu yola eşit olup P'de karşılaşacaklardır. Çünkü hızlarının büyüklükleri eşittir. Bununkine V kök 2 dersek bu da V kök 2 olur. Cevabımız E seçeneği olur. Şimdi yüzücümüz M noktasında karşıya çıkıyormuş. O halde M noktasında karşıya çıkabilmesi için akıntı hızını eklediğimiz zaman yere göre hızımız doğrultusunda, yani M doğrultusunda olacaktır. Bu da yere göre hızımız. Şimdi bize diyor ki N noktasında karşıya çıkması için, N noktasında karşıya çıkması için yere göre hızımızın doğrultusu burada olmalıdır. Ancak akıntı hızımız hep 2 birim olacaktır. Akıntıyı buraya eklersek o zaman bizim suya göre hızımız yarıya düşmesi lazım. Yani x'i yarıya düşürürsek hız büyüklüğünü N noktasına çıkar. Aynı büyüklükteki hızla K'dan M'ye doğru diyor. Şimdi aynı büyüklükteki hız demek 2 kök 2 idi. O da buraya gelecektir. O zaman buraya geldiği zaman akıntıyı 2 birim olarak eklersek bu durumda yere göre hızımız burası olacağından N noktasına çıkmayacaktır. N noktasına değil P'ye çıkar. Dolayısıyla ikinci yargımız yanlış olur. Aynı büyüklükteki hızla K'dan N'ye diyor. K'dan N'ye doğru yüzecek olursak, akıntıyı da ekleyecek olursak bu durumda o zaman çıkması gereken yolda böyle olacağından cismimiz bu sefer de R'ye çıkacaktır. Yani 2 ve 3 olmaz, 1 olacaktır. Cevabımız A seçeneği olur.